Kıymetli arkadaşlar merhaba. Testimizin ilk sorusu düşey kesitli şekildeki olan saydam cam boru içerisinde su dengede olup K ve L noktalarındaki basınçlar sırasıyla P K, P L'dir diyor. Buna göre kapalı olan vantilatör açılıp boru içerisinde hava akımı oluşturulursa yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Böyle bir sistem dengede arkadaşlar. O halde akışkanların e, hızını artırdığınızda kesit alanın daraldığı yerde akış hızı artıyor. O zaman buradaki hızına iki V dersen buradaki hızı V olmuş oluyor. Hızın arttığı yerde ise basınç azalıyor. Yani L noktasındaki basınca P dediğimde K noktasındaki basınç iki P olmuş oluyor. E, Bernoulli prensibine göre akışkanlar basıncın büyük olduğu yerden küçük olan yere doğru hareket edecek. O zaman bu taraftaki havanın, yani K noktasındaki havanın basıncı daha büyük olduğu için K noktasından L noktasına doğru bir hareket söz konusu olacak. Y'deki sıvı seviyesi aşağı inmiş olacak. K, e, X tarafındaki sıvı seviyesi de yukarı çıkmış olacak. Buna göre bir. X kolunda su seviyesi artar. Y kolunda su seviyesi azalır. Evet, X de arttı, Y de azaldı, doğru. iki. L noktasındaki basınç ilk durumuna göre artmıştır. L noktasındaki basınç ilk durumuna göre artmıştır diyor. İlk durumdayken hava hareketsiz. E ben ne yapıyorum? Vantilatörü açtığımda havayı hareketlendiriyorum. Havanın hızını artırmış oluyorum. Hızın arttığı yerde basınç azalacak. O zaman L noktasındaki basınç ilk durumuna göre artmıştır diyor. Yanlış. Azalmıştır olması lazım. Çünkü hızını artırdık. üç. K noktasındaki hava akım sürati L noktasındakinden küçük olur. Evet, K'daki hız akışkanların kesit alanının daha büyük olduğu yerde hız küçük oluyor. Kesit alanının daraldığı yerde hız büyük olmuş oluyor. O zaman K noktasındaki hava akım sürati L noktasındakinden küçük olur bilgisi. Bu da doğrudur. Onun için bir ve üç, yani cevap C seçeneği doğru olmalı. Bir ucundan elle tutulan diğer ucu serbest kağıt üzerinden hava akımı sağlandığında serbest ucunun yukarı hareket ettiğini gözlemleriz. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? bir. Hava akımı kağıdın üst kısmındaki basıncı azaltmıştır. Şimdi üst tarafına üflüyoruz. Normalde kağıdın her iki tarafında açık hava basıncı var. Şimdi üst tarafını üfledi, üflediğimizde üst taraftaki akışkanın hızı artıyor, basıncı azalıyor. Alt tarafa V diyelim, üst tarafa iki V diyelim. O zaman yukarıdan yapılan basınç P ise aşağıdan yapılan basınç iki P oluyor. Çünkü hızın arttığı yerde basınç azaldığı için Bernoulli prensibine göre de basıncın büyük olduğu yerden küçük olan yere doğru hareket sağlanıyor. Yani yukarı doğru kağıt çıkmış oluyor. Hava akımı kağıdın üst kısmındaki basıncı azaltmıştır. Doğru. Kağıt basıncın yüksek olduğu yerden basıncın düşük olduğu yere doğru hareket etmiştir. Evet, yüksek basınçtan alçak basınca doğru bir hareket söz konusu olmuş. Onun için kağıt yükselmiş. üç. Bu olay yatay yolda iki aracın birbirlerine geçmesi sırasında araçların sarsılması olayını açıklamak için kullanılan aynı ilkeyle açıklanabilir. Şimdi iki tane otobüsü düşünün arkadaşlar. Bunlar yan yana geçiş yaparken haliyle aralarındaki akışkanın, yani havanın hızı dışarıda kalan havanın hızından daha büyük olmuş oluyor. Mesela bu V hızıyla, bu da sola doğru V hızıyla hareket etsin. Şimdi dışarıdaki akışkanın hızına V dediğimizde buradaki akışkanın hızına da V dersek aradaki akışkan hızı iki V olmuş oluyor. Hızın büyük olduğu yerde basınç az olduğu için burada basınca P dediğimde dıştaki basınçlar da iki P'ye iki P şeklinde olmuş oluyor. Ve otobüsleri burada birbirlerine doğru yaklaştırmış oluyor. Bu olay akışkanların hızının arttığı yerde basıncın azalması ve basıncın büyük olduğu yerden küçük olan yere doğru hareketle de alakalı olduğu için kağıtla aynı mantıkta. O halde buradakilerin hepsi doğrudur. Cevabımız E seçeneği olmalı. Özdeş şişirilmiş iki çocuk balonu birbirlerine paralel olacak şekilde iplerle tavana asıldığında şekil birdeki dengede kalıyorlar. Balonlar arasındaki hava akımı meydana getirildiğinde balonlar bir miktar birbirlerine yaklaşarak şekil ikideki gibi dengeye geldiğine göre yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar bakın, şu an herhangi bir hava akımı sağlanmamış ve açık hava basıncı hem dışlarda hem de balonlar arasında eşit olduğu için ne oluyor? E, şu an denge pozisyonunda kalmış oluyorlar. Ama araya üflediğimizde aradaki akışkanın hızını, havanın hızını artırdığımız için basınç P sıfırdan küçük olmuş oluyor. E dışarıdaki basınç da P sıfıra eşit olduğu için haliyle aradaki basınç azaldığı için balonları birbirlerine doğru yaklaştırmış oluyor. bir. Balonlar arasındaki hava akımı sağlandığında balonlar arasındaki basınç azalmıştır. Doğru. Hızın arttığı yerde basınç azalıyor çünkü. iki. Balonlar basıncın çok olduğu yerden basıncın az olduğu yere hareket etmiş. Evet, yanlarda sağ ve soldaki basınçlar haliyle arkadaşlar büyük olduğu için ortaya doğru hareket etmesine basıncın büyük olduğu yerden küçük olan yere doğru hareketi sağlamış. Bu da doğru. üç. Balonların birbirlerine yaklaşması açık hava basıncının olduğunu gösteren bir olaydır. Tabi haliyle dışarıda bir basınç var ki arkadaşlar biz akışkanın havanın hızını artırarak basıncını azaltıyoruz. Bu sayede basıncın büyük olduğu yerden küçük olan yere doğru hareket sağlanmış ve havanın, yani açık havanın burada bir basıncı olduğunu bize gösteren bir olay olmuş oluyor. Çünkü hareketiyle biz onun basıncını değiştirerek böyle bir sonuca ulaşmış olduk. O halde hepsi doğru. Cevap E seçeneği olmalı. Düşey kesitli şekildeki gibi olan su borusundan sabit debili su akmaktadır. Su borusu üzerindeki K L M noktalarından özdeş küçük delikler açıldığında fışkıran suların maksimum yükseklikleri sırasıyla H K, H L, H M olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar akışkanların kesit alanı daraldığı yerde akış hızı artar. O zaman hızın en büyük olduğu yer burası. Sonra K bölgesi, sonra arkadaşlar M bölgesidir. O halde hızlarla da Bernoulli prensibine göre basınçlar ters orantılı. Yani o zaman e, kesit alanının en dar olduğu yerde basınç en küçük, kesit alanının en büyük olduğu yerde basıncı en büyük olmuş oluyor. Buradaki basınca üç P, buradaki basınca da arada iki P değeri vermiş olalım.
O zaman arkadaşlar hani ASKİ'nin borusu geniş boru patladığında su çok yukarı çıkıyor demiştik. Yani kalın olan borularda veya kesiti büyük olan borularda ne oluyor? Basınç fazla olduğu için sıvının fışkırma hızı daha büyük olmuş oluyor. O zaman en fazla arkadaşlar M'de basınç fazla olduğu için fazla yükselmiş olacak. H M'nin en büyük olduğunu, sonra H K, sonra H L şeklinde bir sıralamanın doğru olduğunu söyleriz. M K L şeklinde cevap B seçeneği olmalı. Sorumuz yukarıdaki olaylardan hangilerinin gerçekleşmesi Bernoulli ilkesiyle açıklanabilir şeklinde sorulmuş. Bernoulli ilkesi akışkanların basıncıyla alakalıydı. bir. Huni'den aşağı yönde hava akımı sağlandığında pimpon topunun havalanması. Şimdi aşağı yönde hava akımı sağladığınızda bakın pimpon topunun üstteki e, havanın, akışkanın yani hızı fazla, alttaki havanın hızı az olduğundan dolayı e, buradaki hıza V dersem yanlardaki ve üstteki hıza da iki V dediğimizde arkadaşlar hızın arttığı yerde basınç azalacak. Yani üstteki basınç alttaki basınçtan daha küçük olduğu için yukarı yönde bir kuvvete, bir basınç kuvvetine maruz kalmış oluyor. O da ağırlığını dengelediğinde böyle havada asılı bir şekilde kalmış oluyor. Veya yukarı doğru hareketlendirmiş oluyorsunuz. Daha büyük bir hızla üflediğinizde yukarı doğru hareket ettirmeye başlıyorsunuz. Bu Bernoulli ilkesiyle yani akışkanların basıncıyla alakalı. İkinci şeklimizde arkadaşlar musluktan akan suyun aşağı bölümlerinin yukarıdaki bölümlere göre daha ince olması. Düşünün şimdi arkadaşlar, e, buradan su akmaya başladığında başlangıçtaki hızına V dersek aşağı doğru indikçe yer çekiminden dolayı hızı artıyor. E, hızının arttığı yerde ise basınç azalıyor. Yani başlangıçta iki P iken P'ye indiğini düşünelim. Ve aşağıda basınç suyun dış e, havaya yaptığı basınçta azalma gerçekleşiyor. Haliyle açık hava basıncı arkadaşlar başlangıçta basınç olduğu için, büyük olduğu için e, aşağı doğru indikçe basınç azaldığından dolayı açık hava basıncı haliyle buna e, galip geliyor ve onu kesit alan olarak daraltmaya başlıyor. Ve bu daralma da suyun aşağı doğru hızın artıp basıncın azalmasından, yani Bernoulli ilkesiyle alakalı. üç. Yatay iki masa arasındaki kağıt altında e, hava akımı sağlandığında kağıdın aşağı yönde hareket etmesi. Şimdi bakın e, normalde hava akımı sağlamasak üst tarafta açık hava basıncı, alt tarafta açık hava basıncı olduğu için kağıt düz bir pozisyonda durur. Eğer alt tarafa havayı hareket ettirecek şekilde üflersek, hava akımı sağlarsak akışkanın hızının arttığı yerde basınç azalacağından dolayı kağıdın alt tarafında basınç azalacak. E, basıncın büyük olduğu yerden küçük olan yere doğru da hareket sağlanacağı için Bernoulli, Bernoulli ilkesine göre kağıt aşağı doğru hareket etmiş olacak. Bu da Bernoulli ilkesiyle alakalı. Hepsi Bernoulli ilkesiyle alakalı olduğu için cevap E seçeneği olmalı.
Yukarıdaki olaylardan hangileri akışkanların hızının arttığı yerde basınç azalır ilkesiyle açıklanabilir şeklinde sorulmuş. Balonların birbirlerine yaklaşması. Arkadaşlar düşünün, balon araya üflemediğimizde her taraftaki basınç aynı olduğundan dolayı düşey konumda dengede kalmış olacak. Araya üflediğinizde akışkanın hızını artırdığınız için, yani havanın hızını artırdığınız için basınç azalmış olacak. Ve haliyle aradaki basınç azaldığından dolayı basıncın büyük olduğu yerden küçük olan yere doğru hareket edecek ve balonlar birbirlerine yaklaşacak. Bu Bernoulli ilkesiyle akışkanlığın hızının arttığı yerde basıncın azalmasıyla alakalı. Yine rüzgarlı havalarda çatıların uçma sebebi akışkanın hızının arttığı yerde, bakın havada rüzgar varsa hızı fazla. Hızının fazla olduğu yer dışarıda, çatının içerisinde hız da az olduğu için dışarıda basınç az, içeride basınç fazla olmuş oluyor. O halde buradaki basınca iki P, dışarıdaki basınca da P dediğim için hızın arttığı yerde basınç azaldı çünkü. İçten dışa doğru bir basınç farkı büyükten küçüğe doğru çatının yukarı yönde hareket etmesini, uçmasını sağlıyor. Bu da akışkanın hızının arttığı yerde basıncın azalmasıyla alakalı. Yine uçakların havalanması kanat yapı sistemlerini e, arkadaşlar bu şekilde sağ, e, oluşmasından e, kaynaklanıyor. Yani şimdi buradaki bir hava hareketini düşünelim. Bu noktadan bu noktaya geldiğinde x kadar yol alırken diğer bir noktada e, haliyle kanatlara karşılaştığında bakın hop ne yapıyor? Daha fazla yol almış oluyor buradan buraya giderken. E, hızın yani daha fazla yol alması üst taraftaki hızının alt taraftaki hızından daha büyük olmasından kaynaklanıyor. E, o zaman hızın arttığı yerde basınç da azalacağından dolayı alt taraftaki basınç üsttekinden daha büyük oluyor ve kanadın sırf bu şeklinden dolayı e, kanadı yukarı doğru çekerek uçağın yük- yükselmesini sağlamış oluyor. Bu da e, akışkanların hızının arttığı yerde basıncın azalması ilkesiyle alakalı olduğu için hepsi Bernoulli ilkesiyle, daha doğrusu akışkanların hızının arttığı yerde basıncın azalması ilkesiyle alakalıdır. Cevap E seçeneği olmalı. Düşey kesitte şekildeki olan boruda su durgun haldeyken K noktasındaki sıvı basıncı P bir, su akmakta iken K ve L noktalarındaki su basınçları sırasıyla P iki, P üç oluyor. Buna göre P bir, P iki, P üç arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar akışkanların hızının arttığı yerde basınç azalır. Şu an durgunken bakın başlangıçta K noktasındaki basınca P bir demiş. Hareket edince haliyle akışkanların hızının arttığı yerde basınç azalacağı için o halde P birin P ikiden büyük olduğunu söyleriz. P bir P ikiden büyük K noktası için durgunken ve hareket ederkenki kısmı kıyasladık şu an. Peki akışkanların kesit alanı daraldığı yerde akış hızı artıyor mu? Artıyor. Hızın arttığı yerde ise basınç azalıyor mu? Evet. Yani buradaki basınca P iki demiştik hareket halindeyken. O zaman buradaki basınç da P üç ise P ikinin P üçten büyük olması gerekiyor. Çünkü hızın arttığı yerde basınç azalacağı için P üç P ikiden küçüktür. P üç de P ikiden küçük olduğu için sıralama bir, iki, üç şeklinde, yani B seçeneği doğru olur diyeceğiz.
Düşey kesitte şekildeki olan su borusunun K noktasındaki hacim V K olan hava kabarcığı serbest bırakıldıktan bir süre sonra L noktasından geçiyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar şimdi burada akışkanın kesit alanı daralıyor. Hava kabarcığı sağ tarafa doğru giderken haliyle akışkanın hızı artıyor. Yani buraya iki V, buraya V dediğimizde hızın arttığı yerde ise basınç azalıyor. Yani bu noktadaki basınca P dersem buradaki basınç da K noktasındaki basınç da iki P olmuş oluyor. Hava kabarcığı gaz halinde olduğu için basıncı azalınca haliyle hacmi artmaya başlıyor. Yani hava kabarcığının hacmi başlangıçta V iken L noktasına geldiğinde iki V olmuş oluyor. Buna göre bir. K noktasından L noktasına kadar hava kabarcığının hızı artar. Evet, kesit alan daraldığı için akış hızı arttı, doğru. iki. Kabarcığın hacmi zamanla azalır. Kabarcığın hacmi başlangıçta V iken L noktasına geldiğinde buradaki basınç daha az olduğu için e, ne dedik? Hacmi artar dedik. Bu yanlış. üç. Kabarcığın içindeki havanın basıncı azalır. Evet, kabarcığın içerisindeki hava basıncı hacmi V iken hacmi iki V'ye, iki V'ye çıktığı için hava kabarcığın içerisindeki basınç azalmış oldu. Hacmi arttığından dolayı. O halde bir ve üç yani C seçeneği burada doğru olmalı.